Fecr Suresi seksen dokuzuncu Sure otuz ayet Mekke'de. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Tan vaktine, on gecelere, çifte teke gelip geçen geceye ant. Aklı olan kimseye bundan iyi ant mı olur? Görmedin mi sen yüksek direkli İrem kentinin sahibi olan Ad'e ne yaptı Tanrın? Şehirler içinde öyle bir kent yaratılmamıştı. Görmedin mi ne yaptı derelerde taşlar oyan Semud'u? Kazıklı Firavun'u da onlar kentlerde azıtmışlardı. Oralarda çok kötülük yaptılar. İmdi üzerlerine Tanrı'nın azap kamçısını gönderdi. Tanrın görür, gözetir. Tanrı insanı ağırlayıp nimetiyle sınadığında Tanrım beni ağırladı der. Tanrı insanın azığını daraltarak sınadığında Tanrım beni horlamıştır der imdi. Hayır, siz öksüzü ağırlamazsınız, yoksulu doyurmaya öğütlemezsiniz. Çok daha miras yersiniz, malı da çok severek yığarsınız. Öyle değil, yer parça parça ufanıp dağılınca, Tanrı da buyurarak melekler sıra sıra gelince, işte bugün cehennem de yakına getirilince, o gün insan anlayacak. Neye yarar anlamak? İnsanoğlu diyecek ki, önce bu dirliğe çalışsaydım keşke ben. Şimdi o gün onculayın kimse azap yapamaz. Kimse onun bağınca da bağlayamaz da. Ey huzurlu can, sen hoşnutsun Tanrı'dan, Tanrı da senden hoşnut olaraktan. Dön Tanrı'ndan yana, gir kullarım arasına, hem de gir cennetime. Sadakallahül azim.